Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Çöp Adam dizisi hakkında yeni gelişmeler var arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni sezona köklü bir değişiklik ile başlayan Çöp Adam dizisi gelen duyumlar yönünde bir erken final kararı aldı. Yeni sezonun bölümlerinin izleyici kitlesinin düşmesi, yeni dizilerin de başlamasıyla birlikte arkadaşlar Çöp Adam dizisinde önümüzdeki bölümlerde bir erken final zaten düşünülüyordu arkadaşlar. Bu, bu kadar gerçekleşmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü Çöp Adam dizisi final bölümü yayınlandı arkadaşlar. Fragmanı yani. Resmen biliyorsunuz başrollerinde Engin Altan Düzyatan ve Elçin Sangu gibi usta isimler yer aldığı Çöp Adam dizisi yeni sezona köklü değişikliklerle başlamıştı. Ama bu çaba işe yaramadı ve dizimiz izlenmelerindeki düşüşlerden yaşanmasının ardından dizi yeni sezonla erken final kararı aldı arkadaşlar. otuzuncu bölüm ile ekranlara gelecek olan Çöp Adam dizisi maalesef ki final yapıyor arkadaşlar. Peki kimler böyle bir dizinin final yapmasına üzüldüler ve böyle bir dizi final yapmasını isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Umuyoruz ki bu final kararından vazgeçilir ve Çöp Adam dizisi kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda Çöp Adam dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.